Hareketlenen arkadaşına Şevki'ye gönderemedi. Uzun bir top şimdi. Oseni topu kontrol etti. Oseni ikili mücadele. Yenal'dan sıyrıldı. Oseni Azuka ceza sahasında vuruyor. Top yandan dışarıda. Oyuncular da var rakip ceza sahasında. Orta arka tarafa doğru. Kaleci Mehmet Ali. Gökhan. Gökhan sıyrılırken yerde, maçın hakemi devam diyor, avantaja bıraktı. Şimdi topu Azuka aldı. Azuka, top direkten geri geldi. Şamil topa doğru geldi. Kale alana doğru gönderdi kafa vuruşundan. Zafer kafayla indirdi. Tekrar Zafer, göğüs kontrol. Üstten aşırtma bir vuruş. Üst ağlarda kaldı top. İyi düşündü Zafer. Alkış alıyor. Kahe hareketlendi. Kahe, Erhan hemen arkasında. Kahe uzaktan kaleye doğru bir vuruş var. Son anda kalecinin müdahalesi var mı? Hayır. Erhan, Kahe topu çaldı. Sol tarafa doğru bırakıyor Şevki. Offside yok. Şevki gole gidiyor. Şevki karşı karşıya. Şevki yerde, maçın hakemi penaltıyı verdi. Denizlispor penaltı kazanıyor. Sarı kart kaleci Mehmet Ali'ye. Bir başka açıdan pozisyonu tekrar izliyoruz. Burada Şevki yerde kaldı. Kahe geliyor. Kahe, Kahe vurdu. Top ağlarda. Kahramanmaraşspor sıfır, Denizlispor bir. Pasını verdi Azuka. Tek top. Azuka koşuyor. Kalecide kalıyor top. Ozan. Erhan kafayla karşıladı. Zafer döndü. O da kaptırıyor ve Denizlispor atağa başladı. Ahmet Arı ve Kahe ceza sahasında top istiyorlar. Ahmet Arı topu aldı. Ahmet Arı, Ahmet Arı vurdu ve top ağlarda. İkinci gol. İşte savunmadan seken top, geçen top. Ahmet Arı vurdu. Kalecinin yanından top ağlara gitti. Azuka döndü yüzünü kaleye. Azuka vuruyor üstten dışarıda. Sağ kanattan serbest vuruş kullanıldı. Direkt kaleye mi gidiyor diye baktım. Yandan dışarı gitti top. Şimdi Şamil vuruyor. Kaleci dönen top. Bir vuruş da olabilirdi. Top kornere gidiyor. Şamil. Şamil pas vermeyi tercih etti. Şimdi şut, kaleci Ozan. Maç bitiyor. Son düdük Yaşar Kemal Uğurlu'dan. Maçın sonucu Kahramanmaraşspor sıfır, Denizlispor iki.